Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videoda köklü sayılar konusunda çıkmış dört soru çözerek netimizi bir net arttırmaya çalışacağız. Başlamadan önce belirtmek isterim ki bu sorular çıkmış soruların aynısı değil, benzerleridir. Bu soruları ben çıkmış sorulara göre kendim düzenleyerek yazdım. Birebir aynısını kullanamayız çünkü telif hakkı doğuyor. O yüzden ben de her videomda kendi sorularımı hazırlıyorum. Bunu da belirtmek istedim ayrıca. Şimdi hazırsanız soruları çözmeye başlayalım arkadaşlar. İlk olarak K P S S'de çıkan soruyla başlayalım. Arkadaşlar burada yapmamız gereken kök dışına çıkabilecek sayıları çıkartmaya çalışmak. O yüzden soruyu buna göre düzenleyeceğiz. Önce kesir çizgimi çekeyim, başlayalım. Arkadaşlar kök yüz altmışı ben şu şekilde yazamaz mıyım? on altı çarpı on yazabilirim. Eksi altı virgül dördü de altmış dört bölü on şeklinde yazabilir miyim? Evet yazabilirim. Nasıl altmış dört bölü on olduğunu anlıyorduk. Virgülden sonra bir basamak varsa paydaya on yazıyordum. İki basamak varsa yüz yazıyordum. Burada bir basamak olduğu için paydamıza on yazıyorum. Payıma da sayıyı virgülü görmeden yazıyorum. Yani altmış dört olarak yazıyorum. Bu şekilde düzenliyoruz. Şu anda kökü ellemiyoruz. Burayı nasıl yazacağız? Paya ne yazacaktık? Sayıyı virgülü görmeden yazacağız. Virgülden sonra bir basamak olduğu için paydama on yazıyorum. Yine kökümü yazıyorum. Eşittir diyorum. Burada kökten çıkabilecek sayıları düşünüyorum. Arkadaşlar bunlar karekök değil miydi? Dışında ayrıca bir sayı olarak ibare yoksa, mesela şurada üç yazmıyorsa bu karekök oluyor. Yani burada hiçbir şey yazmıyor tabii ki. O yüzden bu kökler karekök arkadaşlar. Yani burada kökün içine bakacağız ve diyeceğiz ki burada bir şeyin karesi olan bir sayı var mı? on altı dördün karesi değil miydi? Evet dördün karesiydi. O zaman dört olarak dışarı çıkartabilirim. on bir şeyin karesi mi? Hayır değil. O kökün içinde aynen kalır. O zaman şu şekilde düzenlerim. dört kök on olarak yazılır. Kök yüz altmış, karekök yüz altmış sayımız. Eksi diyorum. altmış dört sekizin karesiydi. sekiz olarak dışarı çıkar. on bir şeyin karesi değildi. O zaman bu karekök şeklinde kalır. Bölü diyorum. dört ikinin karesiydi. iki olarak dışarı çıkar. Kök on yine kalacak. Şimdi normal işlemimi yapıyorum. Eşittir diyorum. Şöyle kesir çizgimi çekeyim. Ne yapacağız? Kök on çarpı dört kök on. Ne olacak? Kök on ile kök onun çarpımından on gelecek. on ile de dördü çarparsam kırk gelecek. kırk eksi sekiz bölü kök on. Pratik olarak paydayı eşitlemiş olduk değil mi? Burada ne var? Yine iki kök on var. Eşittir diyorum. kırktan sekiz çıktı. otuz iki bölü kök on bölü burası da iki bölü kök on. İster pay aynen yazılır, payda ters çevrilir, çarpılır şeklinde yapın. İsterseniz direkt şununla şunu, yani paydayla paydayı sadeleştirin ve bir kalır paydamızda. Ve payla da payı sadeleştirin. otuz ikiyi ikiye bölersek on altı olur cevabımız.
Gelelim D G S'de çıkan soruya. Arkadaşlar ben bini nasıl yazabilirim? yüz çarpı on diye yazabilirim. Niye peki yüz çarpı on diye yazıyorum? Çünkü içeride bir sayının karesi olacak sayı oluşturmaya çalışıyorum. yüz onun karesiydi. O yüzden yüz çarpı on şeklinde yazdım. Çarpı diyorum. Bunu da dört çarpı on şeklinde yazacağım. Neden? dört ikinin karesi. on bir şeyin karesi olmadığı için buna dokunamıyorum. Bölü diyorum. iki yüz elli yirmi beş çarpı on diye yazıyorum. Neden? Çünkü yirmi beş beşin karesiydi. Yine kök ona dokunamıyorum. Eşittir diyorum. yüz dışarıya on olarak çıkacak. on kök on çarpı dört dışarıya iki olarak çıkacak. iki kök on bölü yirmi beş dışarıya beş olarak çıkacak. beş kök on çarpı kök on. Burada isteyen çarpma işlemini yapar. Kök on çarpı kök on on der. Bunları da çarpar. Ama direkt şöyle sadeleştirebiliriz, değil mi? Ve on ile de beşi sadeleştirirsek yukarıda iki kalır. iki ile de ikiyi çarparsak sonucumuz dört olarak bulunur. Kuşun da dili açıldı. <laughs> Gelelim ALES'te çıkan soruya. Arkadaşlar burada iki tane karekök var değil mi dışarıda? O zaman ben bunu aynı karekök içerisinde yazabiliyorum. Ne zaman? Şurada çarpma olduğu zaman. Yani burayla burayı çarpma şeklinde yazabileceğim. Nasıl? on artı kök on dokuz çarpı on eksi kök on dokuz şeklinde yazabileceğim. Şimdi ne yapacağım? İçeride çarpma işlemimi yapacağım. Yapalım. on kere on yüz. on çarpı eksi kök on dokuz eksi on kök on dokuz. Burayı dağıttım buralara tek tek. Şimdi buna geçiyorum. Böyle dağıtarak çarpacağım. Kök on dokuz çarpı on artı on kök on dokuz artı kök on dokuz eksi kök on dokuz eksi on dokuz olarak yazılacak. Bir de dışarıda karekökümüz var. Eşittir diyorum. Arkadaşlar eksi on kök on dokuz artı on kök on dokuz gidecek. Burada yüz eksi on dokuz karekök içinde kalacak. yüzden on dokuzu çıkartırsam seksen bir karekök içinde. seksen bir neyin karesiydi? dokuzun karesiydi. O zaman cevabım dokuz olarak bulunur. Bir de bu soruyu şöyle yapabilirsiniz. Arkadaşlar burası A olsa, şurası B olsa, A, B. Aynı karekök içinde ne var? A artı B çarpı, yani şurası gibi A eksi B. Peki bu çarpım iki kare farkı değil miydi? Evet. A kare eksi B kareydi. O zaman burada A'yı B'yi yerine yazalım. onun karesi yüz, kök on dokuzun karesi on dokuz, yüz eksi on dokuzdan seksen bir, dışarıda karekökümüz var, direkt kök seksen bir dokuz olarak çıkar diyebilirsiniz. Ama ben bu formülü, bu açılımı hatırlamıyorum diyorsanız bu şekilde de gayet bulunuyor. Şimdi gelelim T Y T'de çıkan soruya. Daha önceki çıkmış sorular videomda T Y T sorularını çözmemiştim aslında. Çünkü K P S S, D G S, ALES gibi düz sorular değil, biraz böyle hikayeleştiriyorlar. Ama aslında hiçbir fark yok. Mantık her zaman aynı. E, sadece biraz düşünülmesi isteniyor T Y T'de. E, ama zor değil. Dediğim gibi olayı hikayeleştiriyorlar sadece.
Şimdi bakalım nasıl gelmiş sorumuz. Yandaki yuvarlakların içine bu sayılar her yuvarlığa bir sayı gelecek şekilde yerleştiriliyor. Bakalım kaç tane sayımız var? bir, iki, üç, dört, beş, altı. Kaç yuvarlağımız var? altı. Demek ki her sayı bir yuvarlığa gelecek ve açıkta da sayı kalmıyor. Tamam. X, Y, Z'nin de tam sayı olduğu bilindiğine göre diyor. X artı Y artı Z'nin toplamını soruyor. Arkadaşlar X, Y, Z tam sayıysa buralara ben öyle sayılar yazmalıyım ki çarpımı tam olsun. Önce şu köklü sayıları düzenleyelim. Kök sekiz neydi arkadaşlar? sekiz dört çarpı iki idi. dört de kökün dışına iki olarak çıkacağı için iki kök ikidir. Kök on iki. on iki dört çarpı üç olduğu için iki kök üç olarak çıkacak. Sonra yirmi var. dört çarpı beştir. iki kök beş olarak çıkacak. Kök otuz iki nedir? on altı çarpı ikidir. dört çarpı iki olarak çıkacak. kırk beş var kök içerisinde. Bu da dokuz çarpı beştir. üç çarpı yani üç kök beş olarak çıkacak. Kök yetmiş beş var. Bu da yirmi beş çarpı üçtü. yirmi beş kökün dışına beş olarak çıkacak. üç içeride kalacak. beş kök üç olacak burası da. Şimdi ben x artı y artı z'nin tam sayı olmasını istediğime göre şu kökten çıkmayan ifadelerden kurtulmam lazım. Nasıl kurtulacağım? Aynı köküyle çarparak. iki kök iki ile dört kök ikiyi çarpsam şu kök ikilerin çarpımından iki gelmeyecek mi? Gelecek. Şunlar zaten problem oluşturmuyor. Yani tam bir sayı elde edeceğim. Peki başka hangisiyle hangisini çarpacağım? iki kök üç ile beş kök üçü, iki kök beş ile üç kök beşi çarpacağım. Çarpalım. iki kök iki ile dört kök ikiyi çarparsam iki kere dört sekiz. sekizi yazdım. Kök iki kök iki ile çarpılırsa iki gelir. Ne olacak cevabım? on altı olacak. iki kök üç ile beş kök üçü çarparsam iki kere beş on. onu yazalım. Kök üç ile kök üçü çarparsam üç olarak çıkacak. on çarpı üç de otuzdur. iki kök beş ile üç kök beşi çarparsam iki kere üç altı. Direkt bunu artık beş olarak çarpabilir miyim arkadaşlar? altı çarpı beşten otuz gelecek. Şimdi hangisi x, hangisi y, hangisi z? Ben bununla ilgileniyor muyum? Hayır, ilgilenmiyorum. Ben bunların toplamını istiyorum. İster bu x olsun, ister bu y olsun. Hangisinin x, hangisinin y olduğu beni ilgilendirmiyor. Ben bunların toplamını istiyorum. Yani otuz artı otuz artı on altı, altmış artı on altıdan yetmiş altı bulunur arkadaşlar. Gördüğünüz gibi T Y T'de de sadece hikayeleştiriyor ama mantığı her zaman aynı. iki bin yirmi yılında dört farklı sınavda bu tarz köklü sayılar sorusu gelmiş arkadaşlar. Genelde karekök kullanıyorlar. Çok da özel bilgi isteyen bir köklü sayı sorusu gelmiyor açıkçası. Sorularımız böyleydi. İnşallah sizin için anlaşılır olmuştur arkadaşlar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olup videomu beğenirseniz çok mutlu olurum. Sağlıkla kalın, hoşça kalın.